Radyo amatörü arkadaşlar, hepinize tekrar merhaba. Ben Çağlar Akgüngör, Tango Alfa bir Uniform Hotel, Victor Alfa iki Alfa Kilo Golf. Ee, Heathkit H W yirmi otuz altı cihazla ilgili ikinci videomla karşınızdayım. Ee, hatırlayabileceğiniz gibi, eğer seyrettiyseniz birinci videoda biraz Heathkit firmasından, e, biraz bu cihazın tarihi diyeyim ve ticari arka planından bahsetmiştik. E, teknik özelliklerine kısaca bir göz atmıştık. Biraz da işte kullanımına bir bakmıştık falan. Şimdi, e, isterseniz, e, biraz daha bu elektronik bakımdan cihazla işte ilgilenelim. E, benim elime geçtiğinde ne gibi arızaları vardı, ne gibi sıkıntıları vardı, ben bunları gidermek için neler yaptım, bunlardan bahsedelim. Bunlardan söz ederken de biraz işte, e, cihazın, e, nasıl çalıştığıyla, işte içinde ne tip devreler olduğuyla falan ilgili teknik bilgilerden de, e, size zaman zaman parça parça aktarımlar yapmış olacağım. E, şimdi şunu söylemem lazım. Bu cihaz, e, bit pazarından gelen bir cihaz. E, çok da rağbet gören bir cihaz olduğunu söyleyemem. Ben bunu neden özellikle burada belirtiyorum? E, bunlar işte ambarda, ne bileyim tavan arasında, bodrum katlarında, kutularda, depolarda filan yıllarca beklemiş olan cihazlar. E, ve ciddi adetlerde de üretilmiş olan cihazlar. Olağanüstü bir bence koleksiyon değeri filan ve kendi dönemini yansıtıyor, güzel. E, ama çok nadir filan diyemem. Buna rağmen son zamanlarda eBay'de bir patlama oldu bunların fiyatlarında. Yani şu özellikle bir televizyon programında boy gösterdikten sonra Heathkit marka olan ve işte şu petrol yeşili <laughs> renkte olan her şeyin fiyatı üçe dörde katlandı. Ee, ben, ben bu cihazı sakız parası diyebileceğim bir paraya aldım. Hatta o kadar komik ki satan, e, amatör, e, cihazın birleştirme kılavuzunu, yapım kılavuzunu cihazdan daha pahalıya satmak istedi. Ben de teşekkür ettim. Kalsın arkadaş dedim. İnternette zaten var yani dedim. Onu orada bıraktım ve cihazda çıktım. Ee, ama tabii bu teknik olarak, e, veya işte neyse diyelim, e, amatörce merak anlamında cihazın değerini azaltan bir şey değil. Şimdi bu da öyle uzun yıllar muhtemelen işte bin dokuz yüz yetmiş altı seksen arası, neyse seksen iki arası birleştirilmiş. Belki beş altı sene o amatör tarafından kullanılmış. Sonra da daha gelişmiş cihazların çıkmasıyla bir kenara konmuş ve beklemiş olan bir cihaz. Bu, e, eskiliğin ve beklemenin de tabii bütün izleri cihazda var. Şimdi a-, arıza anlamında neler vardı? Yani normal diyeyim olağan diye denilebilecek yenileme işlemleri dışında, entegre bacaklarındaki oksitlenmeleri temizlemek falan gibi şeyler dışında Ne gibi sıkıntılar vardı geldiğinde onu söyleyeyim size. Şimdi e, cihazı ilk getirdiğimde bir bakabildiğim kadar içine baktım. Zaten şöyle bir derdi vardı. Onu birazdan daha detaylı göstereceğim. Arkada bir vida, kasanın, kasanın üst kasanın kapağın bağlı olduğu vida boşta döndüğü için zaten üstü açamıyordum. Altı açtım, alttan baktım. Sonra da riski göze alıp gerilim verdim. E, alma ve göndermenin olduğunu gördüm. E, fakat göndermede çok boğuk bir e, ses ve bir de istenmeyen bir ton e, gönderiyordu karşı tarafa. E, Almada da bir sakatlık vardı ama o anda ne olduğunu tam olarak anlayamadım. Onu daha sonra fark ettim ki e, sağırlık varmış. Cihazın içini açabilmek için işte önce vida sökücü bir uç aldım filan. Arkadaki vidayı oydum, açtım. Ondan sonra bir sinyal jeneratörle de bakma şansım oldu. Çıkış gücünü de sağlıklı olarak e, aletlerle ölçme şansım oldu. O zaman şu arızaların e, varlığını anladım. E, listelersek bir kere çıkış gücünde bir düşüklük vardı. Bu cihaz nominal on watt çıkıyor. E, benim elime geldiğinde dört buçuk watt mı üç buçuk watt mı ne çıkışı vardı. Ayar gerektiriyordu. İkincisi bu bahsettiğim şu D T M F mikrofondan gelen ton. Sürekli kondansatör boşalması gibi bir ton sesi gönderiyordu karşıya. Üçüncüsü e, tabii röleleri açamadığını fark ettim. Buradaki bütün röleler sanıyorum Türkiye'de de artık öyle çoğu tonlu. E, hiçbir şekilde karşıya C T C S S tonları gitmediğini fark ettim. E, bir de sinyal jeneratörüyle baktığım zaman ciddi anlamda sağırlık olduğunu gördüm cihazda. Yani şöyle söyleyeyim. İşte burada mesela Japon K D K telsiz var. Bu mesela eksi yüz yirmi üç, eksi yirmi dört desibelde squelch'i bunun açılıyor. E, duyuyor şeyi, e, sinyali ve hoparlörü açıyor. Bu cihaz eksi doksan yediden sonra açmıyordu. Yani ciddi anlamda duymuyordu. Dolayısıyla alıcıyla ilgili de ayar veya tamir gerektirdiği, e, ne anladım. Bir de işte onun dışında kozmetik şeyler vardı. İşte gösterge panelinin lambası yanmıyordu vesaire. E, bir de rutin diyelim yapılabilecek şeyler. E, benim elime geçen eski cihazlarda her zaman yaptım. Mesela elektrolitik kondansatörlerin değiştirilmesi, yani kırk yıl olmuş, kırk beş elli yıl olmuş. E, artık kuruma, e, ve işte değerinde değişme, sızma falan başlayacağı için e, kimyasal olan şeyleri değiştiriyorum. E, bunları yaptım. E, ve cihaz tekrardan, e, olağan, hatta olması gerekenden de biraz daha iyi bir, e, performansa kavuştu. Şimdi isterseniz hem devre kartlarına, e, yakından bakalım, hem şemayla, e, da giderek, e, şema üzerinden de zaman zaman takip ederek, e, sıkıntıların ne oldu ve nelerin yapıldığına bir bakalım. Böylece cihazı daha iyi tanımış olacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi e, bahsettiğim sıkıntılara sırayla ve çabucak bir bakalım. Burası e, cihazın alt tarafı, alt yüzüne denk gelen kısım. Burada hoparlör var içeride, kasanın içinde. Burada e, birkaç devreyi birden barındıran bir plaket. Şimdi bunun şu kısmı D C giriş. Yani bur-, buradaki bu elektrolitik kondansatörleri değiştirdim. Filtre kondansatörlerini. Şu alt kısım çıkış katı. Güç katı değil, dikkat ederseniz güç katı, güç şeyleri burada. Güç transistörleri burada. Şu soğutucuya bağlı olanlar arka tarafta. Burası çıkış katı. Bunun e, şeydeki sorun, çıkış gücünün düşük olmasının nedeni buradaki bir ayar problemiymiş. Bunun ayarı nasıl yapılıyor? Bu şeyi çıkarıyorsunuz. Buradan konektörü çıkarıyorsunuz. E, suni yükü direkt buraya bağlıyorsunuz. Çok da büyük bir şey olmasına gerek yok. E, ve ondan sonra şu şeylerle e, ayarlı bobinleri, nüvelerini çevirerek ayar yapmaya başlıyorsunuz. Bunu zaten e, kılavuzda gayet güzel anlatıyor. Önce işte bu yüz iki, yüz üçten başlıyorsunuz. Bu ayarları yaparken bakın buralarda T P yüz bir, T P yüz iki, T P yüz üç diye test pointler var. Test noktaları var. Bu-, buralara şeyi bağlıyorsunuz. Multimetrenizi bağlıyorsunuz ve birer birer, e, her kademeyi ayarlayarak ilerliyorsunuz. Şimdi ben bu ayarı birkaç değişik şekilde yapmaya çalıştım. İşte bir tanesi, e, önce dedim ki osiloskopla yapayım, daha şey, daha hassas, daha güzel olur filan. E, ondan sonra, sonra anladım ki <laughs> kullanım kılavuzunda, e, şeyde, montaj kılavuzunda gösterdiği gibi multimetreyle yapmak daha kolay. Yani orada belli bir şeye bakıyorsunuz, işte en yüksek gerilim nerede geliyor. E, osiloskopta filan biraz daha zor sinyali görsel olarak şey yapmak. E, ne denir? Maksimumu elde edip edemediğinize bakmak. Burada bir sıkıntılı nokta şuydu. Şurada üç tane bobin var son kısımda. E, bunların arasındaki etkileşim çok fazla. Yani bu ilk iki, iki kademeyi ayarlıyorsunuz. Bunu da maksimuma getiriyorsunuz ama iş şu son kısımdakilerle oynamaya başlayınca biraz bozuluyor. Ve bu ayarı tekrar tekrar yapıyorsunuz. Yani mükemmelleştirebilmek için. E, bitirdikten sonra başa dönüyorsunuz bir daha, başa dönüyorsunuz bir daha. beş altı kere yapıyorsunuz. Maksimumu elde ettiğinizden emin olduğunuzda ondan sonra tekrardan bu konektörü bağlayıp bu defa, e, şu normal anten konektörüne dummy'yi bağlayıp testinizi yapıyorsunuz. Ben o mata getirdim. E, bunu forumlarda okuyorum. Yani daha fazla, daha yüksek güç elde eden de var. E, on üç watt elde eden var, on sekiz watt elde eden var. Ben de okumadım arkadaşlar. Yani aslında şeyin de ayarı var. Çıkış güç katının da ayarı var. Bu soğutucuları söküp E, bunlardan geçerek şu altta aralarda ondan sonra ayarlı kompres trimmer şeyler var. Kompres kondansatörler. Bunlarla oynayarak buranın da güç katını da belki şeyini değiştiriyorsunuz ama ben oynamadım. Nominal on watt'tı. on watt olarak bıraktım. Bana yeter. Yani açıkçası da <laughs> on watt'la on sekiz watt arasında ne gibi bir e, haberleşmede fark elde edeceğini de tartışılır yani. Yani lokal haberleşmede birisine selam söyleyip kapattığın cihazı elli watt olsa ne olur? beş watt olsa ne olur? Benim için hiç fark etmiyor. Orijinal spekleri onsa ben onu da bırakıyorum. Bir de şunu düşünün, bunlar eski komponentler. Yani içindekiler kullanılmış transistör. O güç transistörlerini bir kere yakarsanız işte iki S C bilmem kaç, iki S D bilmem kaç. Arayın da bulun bakalım bugün. Yani çıkmasını yirmi otuz dolardan satıyorlar ki anlamsız bir tamirat oluyor. Hiç gerek yok böyle şeylerle oynamaya. Ee, bu plaketin geri kalan kısmında da şunlar var. Ee, mikrofon şeyi, e, audiosu, e, audio girişi, e, ton girişi. Şimdi üç tane tonumuz var bu cihazda. Şu kablonun altında kalıyor birazdan. Tabi birazcık böyle çevirerek göstermeye çalışayım size. Ton devremiz burada. Bakın şurada üç tane trimmer şey var. Direnç var. İnce ayar direnci var. Ee, ben hiç C T C S S ton gelmiyor diye e, başka bir şey olacağını düşünmüştüm. Fakat hayır. Ee, aslında sorun şuymuş. Bu üç trimmer üç ayrı ton için A B C olarak önde işte pottan değiştiriyorsunuz. Ee, bunu birleştirip kullanan rahmetli amatör herhalde hiç ton olmayan bir bölgede olduğu için şeyleri, dirençleri e, sıfır konumuna getirmiş ve öyle bırakmış. Ben e, burada test noktası var onunla ilgili. Oraya frekans metreyi bağlayıp dirençlerle oynamaya başladım ve gördüm ki istediğiniz tonu elde edebiliyorsunuz çevirdikçe. İşte çevirip istediğim tonlarda üç şeyi de bıraktım. Ee, burada önemli bir şey var. Cihazın referans osilatörü burada. Burada bir on megahertz osilatörü var. O şu kısım. Onun ayarı da şuradaki e, burada bir trimmer şey var. O, e, kondansatör var. Oradan yapılıyor. E, bu çok önemli bir ayar. Bunu birkaç saatte cihazı açık tuttum. Frekans metreyi de on on iki saat açık tuttum. Yani şey olarak ısı anlamında kararlılık olsun diye. Ondan sonra e, yaptım. iki yüz e, hertz kadar kayıklık vardı. E, onu da tam on megahertz'e getirdim. E, bir de burada deviyasyon ayarı var. Şimdi benim yapamadığım tek ayar bu. Nedenini de söyleyeyim size. Deviyasyon metrem yok. Deviyasyon metre de biraz bela bir şey. Yani böyle arada bir iki yılda, üç yılda bir kullanmak için de para verip alınacak bir şey değil. E, Heathkit bunu e, el kitabında e, işte Potansiyometre, burada bir potansiyometre var. Oradan yapılıyor ayar. Bakın şu. Ondan sonra Heathkit el kitabında demiş ki işte bu, bu potansiyometre size bakacak şekilde işte saat on bir konumundayken genelde hani şeydir, makuldür filan diye. Ben de o şekilde bıraktım. Başka bir amatör arkadaştan yardım istemiştim. E, audiom nasıl geliyor diye. Onunla karşılıklı simplex filan görüştük. E, bana kendi ses kaydımı da yolladı. Herhangi bir modülasyon problemi yok. E, başka bir şey, bir şey ekledim şuraya. Bu transistör e, epeyce ısınıyordu. Ondan sonra bu, e, buna da bir kendimce bir soğutucu ekledim. E, en azından belki ömrü biraz uzar, daha şey gider diye, e, uzun süre gider diye. Şimdi birinci sıkıntı buydu. Çıkış gücünü buradaki ayarları yaparak arttırdık. İşte bu e, filtre kondansatörünü değiştirip tazesini taktık. E, ve ayrıca ton elde ettik. Tonları aldık, bulduk ve neydi? Referans osilatörümüzün ayarını yaptık. Çünkü o geri kalan devrenin tamamı için önemli. P L L devresinde referansı olan sekiz yüz otuz üç hertz onun bölünmesiyle, on ikiye bölünmesiyle gidiyor öbür tarafa. O anlamda o çok önemliydi. Şimdi diğer konu e, mikrofon. Mikrofondan boğuk bir ses geliyor dedim. Şimdi mikrofonun içini de açarak size onu göstereceğim. Neden oluyordu, ne oluyordu beraber bakacağız.